Hemşerim senin adın soyadın ne?
İbrahim Çakal.
İbrahim Çakal abi.
Arifegazili köyündenim. Aha buradakiler de var Arifegazili. Ben yalan yanlış söylemem. Neyse onu söyleyeyim. Geçen sene ekin ektim. kırk liralık ekin sattım. Ekeyim, mükeyim diye de o kırk lira eridi gitti. Bitti, tükendi, bomboş gittik koya. Şimdi geldik, ekin ektik, biçtik. Bilmiyorum yani bir polis elli, elli iki buçuk lira aylık alıyor. Versin tamam, halal olsun. Ben de diyorum ki bu sene diyorum elli iki buçuk liralık ekin satacağım mı değil onu düşünüyorum.
Sen kaç liraya mal ediyorsun, kaç liraya satıyorsun şimdi buğdayı?
Ee, yani altı, altı doksan beşe sattım.
Neyi? Arpa.
Tırtıkkale.
Ha, Tırtıkkale.
Ha, Tırtıkkale, he, onu sattım.
Ekin. Ekin de sekiz lira diyor.
Ondan söylemeyeyim bak. Yani bu çiftçilerin vallahi gübresi pahalı, mazot. Günlük diyor kırk beş bin varil petrol çıkıyor. Diki çiftçiye mazot bedava çiftçiydi, gübre bedava diye. Eksinler arkadaş. Onları diyemezler. Vallahi diyemezler bak. Billahi ben de AK Partiliyim bak. Doğdu doğalı AK Parti'yi başımda gezdiriyordum. İkinci partiye düşmesin mi şimdi? Ya diyorum ki bu Erdoğan'ın şanışmanı çok. Ulan bir de köylüden al da diyorum. Köylünün halinden köylü bilir. Gel köy, profesör, kat profesör köylünün halinden anlar mı? Beni çığır, ben de senden aylık da almayayım diyorum. Bir şey de almayayım, ben senin danışmanlığını yapayım diyor.
Şimdi
Ha.